Bir zamanlar yaşlı bir oyuncak ustası olan Geppetto, tahta parçalarından oyuncaklar yaparak geçimini sağlardı. Bir gün çok güzel bir tahta kukla yapmaya karar verdi. Özenle oyduğu bu kuklanın adını Pinokyo koydu. Pinokyo'nun yüzünü boyarken o kadar güzel ve canlı görünüyordu ki Geppetto içinden "Ah, keşke gerçek bir çocuk olsaydı" diye geçirdi. Gece olduğunda Geppetto, Pinokyo'yu köşedeki sandalyeye oturttu ve yatağına çekildi. Gece boyunca parlayan bir yıldız, Geppetto'nun dileğini duydu. O yıldız, peri kılığında odanın içine süzüldü ve Pinokyo'ya yaklaştı. Peri, sihirli asasını kaldırarak kuklaya dokundu. Bir anda Pinokyo canlandı, gözlerini açtı ve başını oynatmaya başladı. Ama hala tahta bir kuklaydı. Peri nazikçe konuşarak ona şöyle dedi: "Pinokyo, seni canlandırdım. Ama gerçek bir çocuk olabilmen için cesur, dürüst ve fedakar olmalısın. Eğer bu erdemleri öğrenirsen bir gün gerçek bir çocuk olabilirsin." Pinokyo heyecanla ayağa kalktı ve Peri'ye teşekkür etti. Fakat Peri onu uyarmayı da ihmal etmedi. "Seni doğru yolda tutması için yanında cırcır böceğini bırakıyorum. Onun söylediklerini dinle ve ona itaat et." Ertesi sabah Geppetto, Pinokyo'nun canlandığını görünce şaşkınlıkla karışık büyük bir sevinç yaşadı. Hemen onu bir okula göndermek istedi. Fakat Pinokyo'nun derslerden çok başka şeylerle ilgilendiği ortaya çıktı. Pinokyo yolda okula giderken sahneye çıkan bir kukla tiyatrosunu gördü. Tiyatrodaki kuklalar ona çok tanıdık geliyordu. Sahneye yaklaşıp izlemeye başladığında sahne sahibi onu fark etti. Pinokyo'nun kendiliğinden hareket eden bir kukla olduğunu gören tiyatrocu, Pinokyo'yu yakalayıp zorla sahneye çıkardı. Pinokyo tiyatroda dans ederken insanlar çok eğlendi ve tiyatrocu ona bir kese altın verdi. Fakat Pinokyo'nun aklı okula dönmek yerine parayı nasıl harcayacağındaydı. Yolda iki kurnaz dolandırıcı tilki ve kediyle karşılaştı. Onlar Pinokyo'ya parasını sihirli bir tarlaya ekerek büyütebileceğini söyledi. Pinokyo, cırcır böceğinin uyarılarına rağmen bu sahtekarlara inandı ve onları takip etti. Gece vakti tilki ve kedi, Pinokyo'yu kandırıp parasını çaldıktan sonra onu terk ettiler. Pinokyo çaresiz ve yalnız kalmıştı. Yolda yürürken Peri tekrar karşısına çıktı. Peri ona ne olduğunu sorduğunda Pinokyo yalan söylemeye başladı. O yalan söyledikçe burnu uzamaya başladı. Burnu o kadar uzadı ki neredeyse dokunulmaz hale geldi. Peri ona dürüst olmasını öğütleyip burnunu eski haline getirdi. Zor da olsa Pinokyo, Peri sayesinde dolandırıcılardan kurtuldu ve doğruyu söylemenin önemini kavradı. Ancak sorunlar bitmemişti. Pinokyo'nun yeni bir maceraya atılma hevesi onu bu kez bir eğlence adasına sürükledi. Adada çocuklar istedikleri her şeyi yapabiliyordu. Ders çalışmak ya da sorumluluk almak zorunda değillerdi. Fakat adanın kötü bir sırrı vardı. Buradaki çocuklar sorumsuzca davrandıkları için zamanla eşeğe dönüşüyorlardı. Pinokyo da bu dönüşüme yakalanmaya başladı. Kulakları ve kuyruğu çıkmaya başladı.
Tam bu sırada cırcır böceği yeniden ortaya çıktı ve Pinokyo'yu adadan kurtarmaya çalıştı. Bir şekilde adadan kaçmayı başardılar ama evlerine dönerken Pinokyo, babası Geppetto'nun onu bulmak için denize açıldığını ve kaybolduğunu öğrendi. Babasını bulmak için Pinokyo kendini cesurca denize attı. Denizden geçerken dev bir balina tarafından yutuldu. Şans eseri balinanın karnında babası Geppetto'yu buldu. Babası orada mahsur kalmıştı. Pinokyo, Geppetto ile birlikte balinadan kaçmanın bir yolunu buldu. Büyük bir ateş yakarak balinanın hapşırmasını sağladılar ve kendilerini dışarı attılar. Denizde uzun süre yüzdükten sonra kıyıya ulaştılar. Fakat Pinokyo çok yorulmuştu. O kadar yorulmuştu ki bayıldı. Peri, Pinokyo'nun cesaretini ve fedakarlığını görünce onu ödüllendirdi. Pinokyo'nun tüm iyi davranışlarını değerlendiren Peri, onu gerçek bir çocuk yaptı. Pinokyo uyandığında artık tahta bir kukla değil, etten kemikten bir çocuktu. Geppetto bu mucizeye inanamadı ve sevgiyle Pinokyo'ya sarıldı. Artık Pinokyo, dürüstlüğün, cesaretin ve fedakarlığın değerini öğrenmiş, gerçek bir çocuk olmuştu. Pinokyo ve Geppetto birlikte mutlu bir hayat sürdüler.